Geçenlerde bir arkadaşımızla iftar sofrasındaydık. yirmi yılı aşkındır tanıyorum kendisini. Bana çocuklarının dinle olan irtibatlarından söz etti ve arkasından kendi o yaşlardaki dindarlığıyla çocuklarının aynı yaşlardaki dindarlığını mukayese etti ve beğenmediğini söyledi. Ben de ona ne cevap verdim biliyor musunuz? Sen namazında, abdestinde olan o çocuklarının ayaklarını yıkamış olduğu abdest suyunu al, zemzem suyu diye iç dedim. Neden böyle söyledim? Çünkü o ergenlik dönemini Türkiye'de geçirmiş. Çocukları ise Amerika'da. O Türkiye'de doğmuş, dindar bir muhitte büyümüş, dindar bir aile içerisinde büyümüş. Çocukları ise Amerika'da doğmuş, Amerika'da büyümüş. Dindar bir aile içerisinde büyümekle beraber dindar bir muhitte büyümemiş. Üç, o ergenliğini bin dokuz yüz yetmişli yıllar Türkiye'sinde yaşamış. Bunlar ise ergenliğini iki bin on üç ila iki bin yirmi bir yıllar arasında yaşamış. Bakın değerli dostlar, benim saha tecrübelerim bana şunu söyletiyor. iki bin on üç ila iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında ergenliğini yaşayan çocuklarımızda dinle irtibat noktasında çok büyük problemler var. Bunun nedenlerini tahmin edebiliyorsunuz. Camianın yaşamış olduğu sıkıntılar ve o sıkıntılarda gerek kendilerinin gerekse aidiyet hissine bağlı olarak yakınlarının, başkalarının, dostlarının, arkadaşlarının mekan değiştirmeleri, çok iyi bir hayattan çok kötü bir hayata ya da çok iyi bir konumdan çok kötü bir konuma düşmeleri ve bütün bunlar hepsini üst üste topladığınız zaman gerçekten söylüyorum, dinle irtibatları noktasında zayıf olan çocuklarımızın hepsi ergenliklerini iki bin on üç ila iki bin yirmi bir yılları arasında yaşayan çocuklar. Eğer bu çocuklarımız Böylesi Avrupa'da, Amerika'da halen daha dindarlıklarını koruyabiliyorlarsa en iyiyi tabii ki arayalım. En doğrunun tabii ki peşinde koşalım. Mükemmeliyeti yakalamak için elimizden gelen gayreti gösterelim ama elimizdeki nimetin de kadrini ve kıymetini bilelim. Hani Mevlana'ya ait bir söz var ya, sendeki de dert mi? Sendeki derdi derman bilenler var diyorlar ya, aynen öyle de öyle anne babalar var ki çocuklarının dinle olan mesafelerinden dolayı o kadar muzdarip, o kadar muzdarip, o kadar muzdaripler ki gece gündüzü ağlıyorlar. Onun içindir ki eğer sizin kendi aynı dönemlerdeki dindarlığınızla çocuklarınızın bu dönemdeki dindarlığını mukayese ederken onları daha aşağıda buluyor iseniz, onları daha yukarı çekmek için mücadele tabii ki edin, ayrı bir olay, ama mevcudu da kabullenmekten dur olmayın, mevcuda da şükretmekten dur olmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.